Scary Teacher çekiyoruz arkadaşlar bugün. En güzel bölümünü çekiyoruz. Gel vatandaş gel. Scary Teacher'a gel. Scary Teacher en güzel bölümleri çekiyoruz.
<laughs> Oh baba şu tarafa bir gitsene, şuna bak.
Onu da çekeceğiz. Onu da çekeceğiz, merak etme. Bu bölümü çekelim mi?
<laughs>
Oo, Scary Teacher arkadaşlar kurabiye hazırlamış.
Sakarete açar.
Herhalde bize de bir kurabiye gerekir.
Bana bayıldı.
Tamam yapma öyle aşkım, yapma. Tamam öyle yapmak yok ya.
Abla.
Ya düzgün durun iki dakika ya. Allah Allah.
Abacım.
Ya bak düzgün durmuyorsun, öyle bacağınız acıyor, her yeriniz acıyor. Benim gibi sakin sakin durun.
Aa gülüyor sonra.
Relax olun yani, şımarmayın benim gibi, şımarma.
Gülüyor. Çok kızdı.
Ne yaptılar da kızdı? Çocuklar kurabiye istedi. Scary Teacher teyze dediler.
Hayır, hayır.
Bize kurabiye ver dediler.
Hayır, yapmadı öyle. Ee, çocuklar geldi. Çocuklar kapısına geldi. Güldüler falan ona. Ee, o da sinirlendi. Kek yaptı canım kek.
Hayır öyle değil ya. Kurabiye yapmış o. Kurabiye istediler çocuklar. Kurabiye vermedi, ona sinirlendiler ya. Dediler ki Scary Teacher teyze ne olursun bize biraz yaptığın kurabiyelerden ver. Dışarıda çok oyun oynadık biz. Karnımız da acıktı. Yiyek dediler. O da bağırdı onlara.
Bak benim karnım da çok aç. Bak.
Şimdi o kurabiyelerin hepsini çocuklara yedirme zamanı geldi.
Aşağıda.
Arkadaşlar bizim e, evin içerisinde maket bıçağı bulmamız gerekiyor.
Bir tane bile vermedi değil mi?
Bahar yapma ya. Maket bıçağı bulmamız gerekiyor. Odalara bakalım. Maket bıçağı nerede? Gözünüzle baksanıza kızım, hep ben bakıyorum ya. Bu ne ya?
Ne olacak? Ay kelebek mi? Ke kelebek.
Yok, ne almıyoruz ya? Kelebek getirdi maket bıçağını. O maket bıçağının aynısından bulmamız lazım. Bak sarı renk. Tamam mı?
Ya sapsarı bir renk. Ve siyah.
Çekmeceler açılıyor mu? Yok, açılmıyor. Burada yok. Çocuklar etrafa çok iyi bakın.
Bak.
Yapma Bahar.
Bahçeden çıktı babuş. Baba şu an hayır bahçede değil, aşağı katta.
Bahçeye mi çıktı kızım?
Hayır, bahçeden çıktı diyor.
Aa, buradan nereye? Ha, şuradan geçelim.
Ay yukarı çıkıyor.
Kızlar maket bıçağını bulamazsak oyunu bitiremeyiz. Ben söyleyeyim bak.
Orada.
Burada olabilir maket bıçağı. Bence burada olabilir çünkü burada alet edevatları çok. Aa vallahi burada.
Orada.
Buldum arkadaşlar.
Orada.
İnan ki buldum vallahi.
Orada. Orada.
Maket bıçağını buldum.
Orada.
Şimdi bizim maket bıçağını bulacağız.
Baba geliyor, kestirmeden geliyor.
Bir de depoya gidip bakalım. Depoda neler var bize, belki depoda. Nerede şu an o?
Yani şu odaya gitti.
Beautiful, benden güzel kimse yok diyor.
Baba canın gitti.
Evet şimdi kurabiyeleri yiyince canım tekrar gelecek, merak etme. Nerede Scary Teacher teyzemiz?
Scary Teacher'ımız yukarıda.
O bizim teyzemiz, teyzemiz. Teyze diyeceksiniz ona. Teacher teyze, teacher teyze.
Teacher teyze yukarıda şu an. Ah!
Ah! Bak bunları bulduk. Şimdi kurabiyeler yuvarlaktı değil mi?
Hı hı.
Aha.
Tamam, biz yuvarlak kurabiye gibi. Arkadaşlar depoda bulduğumuz kartonu maket bıçağıyla yuvarlak yuvarlak böyle kesiyoruz.
Kes bakalım. Bir tanesini kestik.
Kurabiye kadar kesiyoruz.
Bir tanesini de
Tanesini de.
O kurabiyeleri sevgilisine hazırlamış hanımefendi.
kesiyoruz. Kestik.
Bize vermiyor.
İki tane kestik.
Şş, kızlar size vermiyor kurabiyeleri biliyor musun? Sevgilisine verecekmiş onları. Ya.
Biz yiyeceğiz onu.
Ya.
Çok canım çekti. Bak.
Benim de canım çekti bak.
Baba bak. Bak. Bak.
Bak.
Karnıma bak.
Karnın, çocuğun karnında burnunda hiçbir şey kalmamış ya. Şuna bak ya. Yazık değil mi bu çocuğa ya? Ne yapacaktık biz bunu? He? Kızlar?
On tane burada da değil mi?
E, bunu şey yapacağız.
On tane burada da değil mi?
Ee,
On tane burada da hala.
Ee, Banu Alya sen bunun üstüne ne yapıyorduk kızım?
onu karnı bu kadar, bizim karnımız bu kadar.
Bunların üstüne, kurabiyenin üstüne bir şey yapıyorduk değil mi? Ne yapıyorduk?
Tane koyuyordun.
Ta taşları koyuyorduk. Evet doğru söylüyor arkadaşlar. Bahçede taşlar vardı. Taşları bulmamız lazım masanın üstüne.
Baba kestirmeden geliyor.
Nereden geliyor? Arkadan mı geliyor? Kızlar saksıların etrafında taşlar olacak. Taşları bulmamız lazım.
Allah!
Evet taşlar burada. Şimdi bunların hepsini açıyoruz. Buradan bu taşları alıyoruz arkadaşlar. Bu taşları alıyoruz. Bunların üstüne diziyoruz. Kurabiyeymiş gibi. Oo. Adamın dişleri kırılacak. Sevgilisinin dişleri kırılacak arkadaşlar. Şimdi bunu üstüne boyamamız lazım. Boyalar neredeydi? Siz görmüşsünüz boyaları biraz önce.
Yukarıda.
Yukarıdaydı değil mi? Hangi odadaydı orası? Heykel odasındaydı.
Hı hı.
Nerede? Nerede Scary Teacher?
Yukarıda banyoda.
Çıktı dışarı ama.
Çıkmadı.
Aa, heykel odasına gidelim mi? Bakın siz de. Kapıyı açar açmaz kaçalım. Aa, heykel odasına değil. Öbür diğer odada o zaman.
Çatlamış.
Bir odası vardı ya böyle hep böyle değişik değişik aletler vardı. Kapanlar falan vardı. O odada olabilir.
Ha bu dur. Şurada. Şu odaya gir.
Burada o şuradan kaçalım hemen görmesin bizi.
Görmedi.
Burada.
Evet bulduk. Bulduk arkadaşlar.
Ona.
Şimdi bunları koyacağız buraya. Bunların üzerini boyayacağız. Hangisini boyayacağız? Diyor ki turuncuya mı boyamak istiyorsun yoksa diyor brown rengine mi boyamak istiyorsun? Kahverengi. Hangisine boyayacağız?
Bence kahve.
Kahverengi. Tabii kurabiyeler genelde kahverengi olduğu için kahverengiye boyamamız gerekiyor.
Evet.
Evet kahverengi boyayla da boyadık üstüne, bakalım nasıl oldu. <gasps> Nasıl oldu kızlar, gördünüz mü?
Çok güzel.
Bildiğiniz kurabiye gibi oldu.
Vallahi yemek istedim.
Şimdi kurabiyeleri ne yapıyoruz kızlar?
Baba yiyebilir miyim?
Kurabiyeleri ne yapıyoruz?
Ee, aşağıda şeye koyarım.
Nereye koyacağız?
Kekin üstüne. Baba yiyebilir miyim?
Kekin üstüne. Kek nerede peki? Kek nerede peki? Kurabiyeler nerede?
Ee, kurabiyeler mutfakta.
Tabii ki de mutfakta olur.
Baba o da şu an mutfakta. Şaka şaka şaka.
Mutfakta değil mi? Bak, bak kapıdan çıktı. Bizi görmesin. Yavaşça kaçalım şuradan.
Baba.
Kapıyı da örtelim.
Baba yemek yiyeyim mi?
Kurabiyeleri mi yiyeceksin?
Hı hı.
Yeme dur. Kurabiye şakamızı yapalım. Tepsi nerede kızlar? Tepsi nerede? Tepsi bulun.
Ya burada arkada.
Vallahi buraya geliyor. Buraya geliyor.
Buraya geliyor.
Gel.
Ya bir git kadın, bir git.
Gördü seni.
Ah. Gördü inan ki kaçın kızlar. Git evimden diyor. Çocuk diyor. Kapıyı yavaş ört. Kapıyı yavaş ört. Babandan kalmış olabilir bu ev ama kapıyı yine de yavaş örtmek zorundasın. Günah.
Evet.
Yazık. Milli servet.
Bu hala mutfakta bu ara.
Çıktı mı?
Mutfaktan çıktı.
Tamam, yavaşça kapıyı açalım. Tepsiyi bulmamız lazım çocuklar. Tepsi nerede? Kurabiye tepsi nereye koymuş olabilir?
Aa, şurada. Ya baba burada.
Tamam tamam gördüm kızım.
Al onları al.
Evet, kurabiyeleri alıyoruz arkadaşlar. Ve onun yerine kartonları dizdik. Hemen kaçalım. Hemen kaçalım. Kurabiyeleri arkadaşlarımıza vermeye gidelim hemen. Dışarıdaydı onlar. Hemen arkadaşlarımıza kurabiyeleri verelim. Yazık onlar da yesin değil mi kızlar?
Aha. Mutfağa gitti, mutfağa gitti.
Mutfağa mı gitti? Tamam, biz arkadaşlarımıza kurabiyeleri verelim. Gelin arkadaşlar gelin. Kurabiyeleri aldık biz. Neredesiniz?
Gitmişler.
Çocuklar neredesiniz?
Üz, üzmüş, e, Scary Teacher onlar üzmüş gitmiş.
Şimdi, şimdi, şimdi gelirler. Şimdi gelirler. Şuraya saklanalım biz. Scary Teacher kurabiyelerin yanına gidebilirsin. Kurabiyelerini ye.
Aldık ya değil mi? Hemen de nasıl gelir? Yani. Biz hemen bile götürdük.
Evet.
Gel.
Evet. Sevgilisi gelmiş eve. Kurabiyeleri getiriyor. Oo, kurabiyeleri yaptım. Ben senin için ne kadar güzel kurabiye. Dişleri kırıldı. Dişleri kırıldı. Taş vardı ya. Sevgilisi de gülüyor ona. <laughs> Dişlerin hepsi kırıldı. Dişlerini fırlatıyor adam suratına. Arkadaşlar müthiş bir şakaydı. Müthiş bir şakaydı. Beğendiyseniz şakamızı ne yapıyor arkadaşlar bize?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.